Sayın Başkanım, burası İmara Hasret Yavuz Türk Mahallesi. bin yirmi yedi ada iki parseldeyiz. Tam altmış dört bin metrekare parselimiz. Aylardır altmış dört bin metrekarenin yüzde ellisini imza toplayacağız diye bekliyoruz. Sayın Başkanım, altmış dört sene geçse bu insanlar bir araya gelmeyecekler. Nedeni şu: vatandaş iki yüz metrekare on tane daire yapmış. Bu insanlar dairelerini kaybetmek istemiyorlar. Bu arada altmış dört bin metrekarenin içinde çok çürük binalar var. yüzde sekseni çürük. Biz yeni gelişmeler yapmalıyız. Yeni buluşlar yapmalıyız. Ne yapmalıyız? Plan gereği parselin içinde konut alanında kalan yerlerde, örneğin bakın burasını görüyorsunuz. bin beş yüz iki bin metrekare insanlar bir araya geldiğinde inşaat izni vermeliyiz. Ancak böyle dönüşümü sağlayabiliriz. Yoksa vatandaş zannediyor ki kentsel dönüşüm olacak, belediyemiz gelecek, bakanlığımız gelecek, dönüşümü sağlayacak. İnanın elli yıl geçse biz bunu başaramayız. Sayın Başkanım, deprem gerçeği var. Deprem gerçeğini unutmayalım.